Bugün dedim kendime ailecek Hilvan'a gidip ciğer yiyeyim. Hilvan'da Urfa ciğer noktası vardı. Ah hemen konumu açtım, yoluma devam ettim. Tev gole damdan gel. Lan ne konumu baba, zaten navigasyon mu vardı Toros'ta? Ele valla konuma da gerek yok ha. Zaten Urfa ciğer noktası Hilvan'da merkezde, üst geçitin hemen yanında. Ah hemen ışıklarda U dönüşü yaptık ve Urfa ciğer noktasına geldik. Urfa'dan gelirken sağda, Siverek'ten gelirken solda işte. Ele valla arkadaşla beraber geçen hafta da buraya gelmiştik. Tadısı çok hoştu. Bu defa da ailece gelelim dedik. Ciğerden önce bize bir sürü salata falan geldi. Hepsi de çok hoş. Yavaş otlanma lo. Her zamanki gibi açık ayranımız da geldi. Oh, buraya özel ayran. üç beş dakika oturduktan sonra ciğerimiz de geldi. Sadece ciğer mi? Yo, bir de tavuk da geldi. Kendime ciğer, çocukları da terbiyesiz tavuk. Ele valla bu ciğerin yanına bir de Urfa isotu da hoş gider ha. Kokusu bile bambaşka. Gelir gelmez hemen fırtı fırtı bir tane tadına baktım bile. Ay yine her zamanki gibi etorumu yaptım ve ciğerimi yemeye başladım. Çocuklar da kendine terbiyesiz tavuk yedi. Ele valla tadısı çok hoş. Urfa ciğer noktası Hilvan'da hemen merkezde. Zaten ister istemez yolunuz buradan geçiyor. Üst geçitin hemen sağında lo. Yani çevre yolunda. Ciğerimizi yedik, bir de üstüne de kaçak çay içtik. Oh, değme keyfime. Lama ha hala. Bu ciğer yemeye değer.